Siz polissiniz değil mi? Polissiniz. Bakın bu, bu kadar gencin içerisinde rahat, özgür bir şekilde şey tutuyorsunuz değil mi kameranızı? Kimseden korkmadan. İşte biz buyuz.
Provokasyon yapan insanlar böyle mi davranır? Şimdi böyle bir kalabalığa mı diyorlar provokasyon? Bu kalabalık polise gül uzatmıştı. Gaz atan polise gül uzattılar. Copla vuran polise gül uzattılar. Onların da bir kısmı gazdan etkilenmişti. Süt verdiler, su verdiler, çiçek verdiler. Şimdi bu kalabalığa mı diyorlar, utanmazlar provokasyon diyenler. Zerre kadar vicdanları kalmamış. Bizim hayatımız meydanda. Bugüne kadar hiçbir provokatörlük yapmadığımız, böyle bir eylem yapmadığımız da meydanda. Ama bir takım güçlerin bizden rahatsız olduğu da <clears throat> meydanda. Bu rahatsız olanlar elbette ki bir insanı itibarsızlaştırmak için böylesi iftiralar atacaklar ve hocaya karşı da hocalar çıkartacaklar. Onlara söyletecekler. Bunların içinden bir kısmı zaten ne olduğu belli adamlar. Ama samimi olanlara gelince benim onlara tavsiyem, onlar konuyu adam gibi incelesinler. Yoksa yarın kendilerine başına geldiği zaman anlarlar. Nasıl davranıyormuş polis, o zaman anlarlar. Provokasyon olsaydı herhalde çok daha farklı olaylar olurdu. Bakın orada polisler öyle müdahale ediyor, küfrediyor, darp ediyor. Buna rağmen bir arkadaşımız bir küfret, bir küfürde bulunmuyor ve bir darpta bulunmuyor polise karşı. Bizim evin önündeki kalabalık da aynı şekilde. Yani o kadar insan var ama bir tane, bir en ufak bir olay yok. Bunlar neyi gösteriyor? Demek ki böyle bir niyetimiz de yok. Yani eğer provokasyon yapmak isteseydik en uygun yer bizim evin önü yani. Oraya onca insan toplanmıştı oraya. Ve provokasyon yapacak olsa polisin de engellemeye de gücü yetmezdi. Çünkü zaten sabaha karşı birçoğu gitti. Biliyorlar e, bizden bir kötülük olmayacağını. İlk anda iki yüz kadar polis vardı. yedi otobüs falan gelmişlerdi. Siviller de hariç yani. Onlarca da sivil geziyor ortalıkta. Ellerinde telsizlerle. Ee, yani iki yüz kadar polis var. Bizim evin önünü bütün her taraftan kesmişler. Bizim evin orayı bilenler bilirler. Kaç tane yol var oraya çıkan. Her taraftan, önden arkadan, dört taraftan ve iki kademeli olarak. İki kademeli olarak kesmişler. Bunca polis. Sonra <clears throat> bu polisler bir baktım saat üç gibi falan galiba e, uzaklaşmaya başladılar. Otobüslere binip binip gitmeye başladılar. Bu neyi gösteriyor? Hiçbir korkuları yok bizden yani. Yani biz orada niye bekliyoruz? Provokasyon yapmak için değil. Öyle olsa polis gider mi? Sayıyı azaltır mı? Polis hepsi e, gittiler. Çok az bir polis kaldı orada. Zaten hiçbir ses, ses de olmadı. Onlar gittikten sonra, o asıl kalabalık polisler gittikten sonra hiçbir eylem de bir, bir slogan da olmadı, bir şey de olmadı.
Ee, eğer provokasyon niyeti olsa böyle davranmazdık. Polisler de azalmışken yapacağımızı yapardık. Bakın ben orada, hatta polis kamerasında var, bilmiyorum bizim arkadaşların kamerası var mıydı, çekti mi çekmedi mi? Arkadaşlarımızın ortasında bana böyle bir üç metre mesafede polis gelmiş, sivil polis, iki tane hem de bir tane de bir tanesi de az ilerideydi. O, bir tanesi tam önümde, üç metre önümde, karşımda çekiyor. Herkesi de beni de çekiyor sürekli. Herkesi fişleyecekler. Dedim ki siz polis misiniz dedim. Evet dedi. Dedim bakın bu kadar gencin ortasında bu kadar darp etmişler polisler, bu kadar küfür etmişler ve kırk yedi kişi almış götürmüşler gözaltına. Orada namaz bile kıla, kılamazsınız denilmiş bu arkadaşlarımıza. Su bile verilmemiş. Daha sonra verildi. Ama o anda yapacaklarını yaptılar. Böyle bir durumda bakın siz bu kadar gencin, bu kadar öfkeli bir kalabalığın içerisinde evet, siz rahat rahat hiç korkmadan duruyorsunuz aramızda. Video çekiyorsunuz ve kimse size bir şey yapmıyor. İşte biz buyuz. Şimdi bakın provokasyon yapan insanlar böyle mi davranır? Şimdi böyle bir kalabalığa mı diyorlar provokasyon? yirmi iki Nisan Adana olayında bu kalabalık polise gül uzatmıştı. Gaz atan polise gül uzattılar. Copla vuran polise gül uzattılar. Süt verdi, onların da bir kısmı gazdan etkilenmişti. Süt verdiler, su verdiler, çiçek verdiler. Şimdi bu kalabalığa mı diyorlar, utanmazlar provokasyon diyenler. Zerre kadar vicdanları kalmamış. Burada mesele şu aslında. Baktılar ki polis zor duruma düştü bu olayda. Daha evvelkinde de zor duruma düşmüştü. Çünkü haksızlık yapıyor. İlla yani bizim dediğimiz olacak diyor. Haksızlık yapıyor. Haksızlık yapan insan dediği olmaz. Eninde sonunda böyle yapanlar haksızlıkları ortaya çıkar. Bu olayda daha da fazla ortaya çıktı. Bir sürü insana darp ettiler, küfrettiler, adli tıp raporları var. Bunların hiçbirini görmeyenler, görmek istemeyenler, provokasyonla suçlayanlar. Hiç, bunlar hiçbirini görmüyor. Ne darp raporlarını görüyor, ne bu görüntüleri görüyor. Hiçbirini görmek istemiyor. Görmek istemeyen yapacak bir şey yok. E, Kur'an-ı Kerim buyuruyor, onların gözleri var görmezler. Bunlar da böyle. Kulakları var işitmezler. Bunlar ne görmek istiyor ne duymak istiyor. Bunlara yapacak bir şey yok. Ama benim gördüğüm kadarıyla televizyonlarda bizimle ilgili, gerek internette gerekse e, televizyonlarda bizimle ilgili bu e, aleyhte yayınların arttırılması, saldırıların arttırılmasının sebebi polisin bu yaptığıyla çok zor duruma düşmesidir. Yani biz bunları yaptık e çünkü onlar böyle yaptı, provokasyon yaptılar demek için. Çünkü çok zor duruma düştüler şu yaptıklarıyla.
Asıl mesele bu. Yani bu provokasyon lafı buradan çıkıyor. Çok zor duruma düştüler. E, kendini düşürdün, ben mi seni bu duruma düşürdüm? Yapmayaydın, bu kadar zulmetmeyeydin. Yalan haberler. Daha evvel söylemiştim A T V'de. Yani ya, ya onları da kandırıyorlar ya da onlar da bilerek yapıyor. Benim de içlerinde olduğum bir grup diyor. Ben o sırada Adana'nın başka bir mahallesinde iftar ediyorum arkadaşlarla yani. Ben orayı hiç görmedim bile. Orada yoktum bile. Benim olduğum görüntüler bizim evin önündeki görüntüler. O olayın olduğu yerdeki görüntüler değil. Evimizin önünde sabaha kadar bekledik. E, sabah namazı kılacağız mecburen. Sabah namazı kıldık. O görüntü başka, yatsı namazı, teravih namazı görüntüsü başka. Sanki biz orada teravih kılmışız gibi. Böyle anlatıyorlar. Yani aynı deveye sormuşlar boynun niye eğri, demiş ki nerem doğru. Yani bu haberlerin her tarafı yalan dolan.
Hocam görsel bile arkasına yansıtmış mesela haber spikerinin sıfır mesafeli namaz diyor. O görselde bile arada mesafe var.
Evet, sıfır mesafeli namaz diyor. Orada e, bizim aramızda bir buçuk metre mesafe var. Yani bu kadar mı acemici olur, bu kadar mı yalancı olur?